Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizinle tekrar bir videoda buluştuğuma çok çok mutluyum. Bu paylaşımlarımız tamamıyla devam edecektir arkadaşlar. CCBot'un hiçbir eksiğini bırakmadan size tamamıyla her şeyini anlatacağız. Sıradaki paylaşımımız anlattığım gibi multiplayer'lar için key olaylarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Ve bunu size bayağı bir basite indireceğim. Çünkü sizin için hazırlamış olduğum özel key dosyasında sitemize entegre edeceğim. Forumdan indirebilirsiniz arkadaşlar. Kimseden bir şey saklamıyoruz artık. Evet arkadaşlar, ben size çok basit yoldan bu seferkini bayağı bir pratik bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, ben daha önceden reg kayıtlarımı ayarladım. Aynısını zaten reg kayıtlarımın hepsini size de göndereceğim. A sürücümde bulunuyor arkadaşlar. A sürücüsünde Ömer bilgisayarın içerisinde. Yaptığım işlemi aynısını siteden indirdikten sonra uygulayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki dosyamı alıyorum. Regedit kaydı ve CMD. Evet arkadaşlar. Şimdi önce reg kaydını şurada gördüğünüz, burada sizin için 80 adet hazır reg kaydı ayarladık arkadaşlar. 78 adet. Şimdi arkadaşlar, bu sistemde, benim hazırladığım sistemde çalıştırmak için bu reg kayıtlarını öncelikle şu an serverdayız, onu da belirtmek istiyorum. Serverdan yapıyorum bütün işlemlerimi. Diğer makinelerde hiçbir şekilde süper client açmanıza gerek yok. Reg klasörünü arkadaşlar kopyalıyoruz. Ve bunu Game Disk'in içerisine atıyoruz. Dediğim gibi bende oyun yok. Sadece sunum yapmak için hazırladım size bütün Windows'ları. Çünkü her sunum için, bütün ayarlar için size ayrı bir Windows kuruyorum arkadaşlar. Umarım kıymetini de bilirsiniz. Ki bildiğinizi de biliyorum çünkü 2 gün içerisinde tam 2000 kişiye yakın izlenme almışız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalanıyorsunuzdur. Arkadaşlar, Game Disk'e reg dosyasını attık. Bundan sonra yapacağımız bir işlem daha kalıyor arkadaşlar. CMD klasörü. Bunun için CCBot'un kurulu olduğu yere gidiyoruz. Sağ tıklayarak dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi burada bir CMD klasörü yok. Evet, şimdi bunu nasıl oluşturacağımızı gösterelim. Sistemde aktif hale getirmek için. CCBot server'ı açıyoruz arkadaşlar.
Üzerinde kaç tane Windows oldu artık bilmiyorum ama benim bilgisayarda sanırım bir format istiyor. Evet arkadaşlar, burada seçeneklere giriyoruz. Arkadaşlar bakın, toplu komut client çalıştır seçeneği işaretli. Fakat burada şu tuşa basmadığımız sürece CMD klasörü oluşmayacaktır. Burada bir kereye mahsus bu ok işaretine basıyoruz. Evet arkadaşlar, CMD klasörümüz oluşturuldu. Buna bastıktan sonra bize sadece public klasörü verildi. Bunu görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi CMD klasörümüz gelmiş. İçeriğini de görelim. Evet, sadece public klasörü. Evet arkadaşlar, şimdi yapmanız gereken tek şey bizim hazırladığımız IP diyagramını kopyala diyerek CMD klasörünün içerisine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Public bizde de olduğundan dolayı kopyala ve değiştir diyelim. Evet arkadaşlar, bu IP diyagramının içerisinde ne var? Ben size bunu da anlatayım. Çünkü belki sürücü adınız farklıdır. Evet arkadaşlar, şöyle yapacaksınız arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Burada IP belirtiyorsunuz. Ve bu IP'ni belirttiğiniz IP, clientlere belirlediğiniz IP ile birebir uyumludur. Yani sizin client sıralamanız diyelim ki 192, 168, 2.1'den başlıyor. 2.1'i açtığınızda 192, 168, 2.1 kaydı şunu çalıştıracak arkadaşlar. Bu IP'ye reg1 dosyasını yollayacak. 01.reg dosyasını arkadaşlar. 192, 168, 1.2 IP'si. Bu IP'yi CCboot gördüğü zaman reg 2'yi çalıştıracak arkadaşlar. 192, 168, 1.103'ü gördüğü zaman reg 3'ü çalıştıracak arkadaşlar. Şimdi regedit kayıtlarımızın içerisinde ne var? Bunları görelim. Bir de size söylediğim gibi arkadaşlar, bunu siz kendi IP'nize göre düzelttiğiniz zaman buraya verdiğiniz IP kaç olursa CCboot o IP'yi gördüğünde ona bağlı reg dosyasını çalıştıracak. İkinci dikkat etmeniz gereken şey, burada bende D sürücüsü olarak geçerli. Bilgisayarlarınız açıldığında game diskiniz eğer D sürücüsü değilse bu dosyayı bulamayacaktır. Bulamayacağı için de dolayısıyla reg dosyasını çalıştıramayacaktır. Eğer şayet sizin reglerinizi E sürücüsüne attıysanız tek yapmanız gereken buradaki D'yi E yapmak. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim Reg klasörümüzün içerisinde neler var? Öncelikle şuradan gösterelim. GTA 4'ün hazır profili var arkadaşlar. Call of Duty 2, Call of Duty 4, Call of Duty 5, bunların multiplayer key'leri ayarlanmış durumda. Command Conquer and Generals. Gördüğünüz gibi buradaki 14 adet oyunun reg'leri hazır ve çalışır vaziyette. Ancak şöyle bir uyarım olacak arkadaşlar. Battle of Middle-earth, Red Alert ve Lord of Rings'lerde bir dosya var arkadaşlar. Herkes bu oyunu çalıştıramadık, çalıştıramadık diye söylemelerinin sebebi budur. Şimdi arkadaşlar bu oyunun içerisinde game.dat diye bir dosyamız var. Bu game.dat dosyası her makine için özel oluşturulmak zorunda. CDK ile beraber bu dosyanın da kopyalanması zorunludur arkadaşlar. Bunu da oluşturan keygenler var. Bu keygen'i de sitemizde size vereceğiz. Her masa için bir adet keygen oluşturacağız arkadaşlar. Daha sonra yapmanız gereken komut arkadaşlar. CMD'nin içerisine gireceksiniz. İkinci satıra geliyoruz arkadaşlar. Kopyala. D sürücüsünde bulunan misalen kaydı ne olsun? Lord of the Rings klasörünün içerisindeki game.dat dosyasını yine D sürücüsündeki oyunun bulunduğu adres içerisine kopyala diyeceksiniz arkadaşlar. Yapacağınız işlem sadece bu komut satırını eklemek. Dat dosyanızı kendi bilgisayarlarınıza göre 1'den 50'ye kadar 60'a kadar hazır olarak ayarladıktan sonra tek yapmanız gereken bu komut satırını artık sizin klasörünüze göre, dediğim gibi D sürücüsünde game.dat dosyası sizde hangi klasörün içerisindeyse bu şekilde bir yol belirterek en başta eskiden DOS kullananlar biliyorlar komutların çoğunu. Belki bilmeyenleriniz vardır diye biraz daha açıklayayım. Kopyala diyoruz arkadaşlar. Önce kopyalanacak dosyanın yerini gösteriyoruz. D sürücüsünde lore klasörünün içerisinde game.dat dosyasını, yine D sürücüsünde oyunun adı artık nereye atılacaksa klasörün içerisine kopyala diyoruz arkadaşlar. Eğer daha da bir klasörün içerisindeyse mesela diyelim ki lore diye bir klasör açalım. Bunun içerisine kopyala diyoruz. Bunun çalışma mantığı bu arkadaşlar. Keygen jeneratörü de forumumuzda sizinle paylaşacağız. Buradan kendinize göre <clears throat> masanın game.dat dosyasını ekstra oluşturarak ve bu komutu ekleyerek Lord of the Rings oyunu ve diğer birkaç tane Red Alert 3 gibi, Witch King gibi bazı arkadaşlarımızın çoğu çalıştıramıyor. Bu oyunların hepsini bu şekilde game.dat dosyasında klonlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar.
Regedit'te ve oyun kayıtlarında anlatacağımız her şey bu kadar. Ancak size şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Bizim Regedit kayıtlarımızın içeriğini de göstereyim size. Evet arkadaşlar. Burada bizim reg kayıtlarımız var. Bu reg kayıtlarımızın düzenini de göstereyim size. Bunların hepsi emek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada ilk gördüğünüz normal Regedit'in giriş bölümü. Şurası arkadaşlar GTA'nın profil olayı. Arkadaşlar evet, burada tek tek giriş yapmışız. Gördüğünüz gibi 4'ün, Call of Duty 2'nin, Call of Duty W'in. Burada CDK'ler burada arkadaşlar. Her reg için ayrı bir CDK'niz mevcuttur. Ve multiplayer'da kesinlikle bir problem yaşamayacaksınız. Sadece dediğim gibi Yüzüklerin Efendisi için key generatör lazım. Onu da şu an konumuza yükleyeceğiz birazdan. Oradan hem reg dosyalarınızı hem de key generatörünüzü indirebilirsiniz. Size bir basit bir sistem, daha doğrusu yöntem daha göstermek istiyorum. Bu hazırladığımız sistem x64, yani 64 bit versiyonları için hazırlanmıştır. Şayet 32 bit kullanıyorsanız ve bizim reglerimizi de kullanmak istiyorsanız basit bir yöntem göstereyim size. Şurada gördüğünüz WoW 64 32 Not. Burayı siliyoruz arkadaşlar. Artık bu oyun 32 bitlerde de key girebilecek duruma geldi. Sisteminiz 32 bitse burayı siliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun da aktif hale geldi. 32 bit ile 64 bitin arasındaki key farkı sadece bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. Dediğim gibi key olayı CCBoot'ta sadece ve sadece bundan ibaret. İyi günler.